Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi birazcık bir dünya tarafında bir tepki var. Şimdi hepsine şöyle bir bakacağız. Bugün dolar haricinde siteye attığım analize yakın bir analiz olacak. Hareketli günler olduğu için petrole bakacağız, altına bakacağız, borsalara bir bakacağız. Biraz uzun bir analiz olacak. Şimdi bu özellikle Mehmetcik Vakfı adına biliyorsunuz yaptığımız bir eğitim kampanyası vardı. Mehmetcik Vakfı'na yapılan 200 TL'lik bir bağış karşılığı dekontla beraber eğitime katılabilecektiniz. Şimdi burada çok ciddi bir talep oldu. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Taşın altına ellerini sokup Mehmetcik Vakfımıza böyle bir destek oldukları için. 2 gün daha uzattım süreyi arkadaşlar. Twitter tarafında WhatsApp grubu var. Kesinlikle bize herhangi bir şey göndermiyorsunuz. Mehmetcik Vakfı'na 200 TL bağış yapıyorsunuz. Dekontu buradaki WhatsApp grubuna atıyorsunuz. İsim, soyad, telefonunuzla beraber. Ve muhtemelen bu hafta sonu değil ondan sonraki hafta sonu da arkadaşlar eğitimi duyuracağım. Cumartesi günü olacak. Hem böyle güzel bir şeyin altına imza atacağız hem de hep beraber toplanıp şöyle bir teknik analiz nedir ne değildir, nasıl bakmalıyız piyasalara. Keyifli bir gün geçireceğiz. Hem de böyle güzel bir şeye vesile olmuş olacağız. Dediğim gibi linki koyacağım. Twitter tarafında da lütfen bakın. Eğitime katılamayanlara da arkadaşlar gene bağış karşılığı kendi sitemden bir aylık ücretsiz ulaşım vereceğim. Her sabah analizlerin geldiği. O yüzden İstanbul dışında olan dostlarımız da katılabilir. Şimdi baktığınız zaman dolar TL'de 6.26'dan beri gelen satış süreci 6.06'ya kadar geldi ve bakın burada bantlar daralıyor. Şu sıkışma kendini ileriki dönemde 6.26'nın üzerine eğer atarsa burada yaklaşık 6.46 6.50 bandına doğru hareket sertleşir. Buralarda gelebilecek tekrar bir düzeltme kendimizi 6 bandına doğru getirir. İki tane bölüm var. Şimdi bu koronavirüs birazcık bir hani sakinleyecek mi? Haber akışları orada, öbür tarafta Rusya ile Suriye'deki gerginlik hani şimdilik rafa kalkmış gibi duruyor ama hani her anda böyle alevlenecek gibi. Dolayısıyla kısa vadeli düzeltmeler olsa da yıl içerisinde bu 6.26 çok iyi izlenmeli. Burası kırıldığı anda iş değişebilir. O zaman şuradaki bir fincan, bu da kulp sürecini yapıyor. Düzeltme sürecini, güç toplama sürecini gibi olabilir. Ama 6.06 desteğine dikkat edeceğiz. Çünkü bunun altında da 6'lara doğru, 5.96'lara doğru bir düzeltmede devam edebilir. Kendi içinde şöyle bir düşüş trendi var 30 dakikalıklarda. Yukarı doğru 6.16.80 ve 6.22.20'lerde maliyetlenmeler var. Dirençle karşılaşabileceğiniz. Bugün aşağı doğru bir düzeltmede 6.10'lara doğru bir çekilme olabilir. Birazcık bu risk iştahı biraz bir sakinliyor piyasa. O yüzden 6.16.34 geçilemediği sürece biraz satış baskısı olacak gibi gözüküyor dolarda. Altın tarafı 1690'ı biliyorsunuz bu kadar hengamede geçemedi, bir çift tepe mi yapıyor dedik. Margin call yiyenlerin satışları falan derken sonuç itibariyle buradaki satıcılar veya alıcılar çok da istekli çıkmadı ve geriye doğru bir çekilme var. Şu bir çift tepe olarak algılanır, ortalık sakinlerse altındaki satış biraz hızlanabilir. Yeni hareketin devamı için kesinlikle şu 1700 dolarların yukarı geçilmesi lazım. Kendi içinde gün içi grafiklere baktığınız zaman 15 dakikalıklarda şöyle bir düşüş trendimiz var. Ve 1662 ve 1658'lerde önemli destekler var. Buralar kırılırsa satış 1640'lara kadar hızlanabilir. Yukarı hareketi beklemeniz için şu düşüş trendini kırmasını ve özellikle 1681 ve 85'lerin yukarı geçilmesi lazım. Onun haricinde satış baskısı devam edecek gibi. Petrol fiyatlarında bir yukarı doğru tepki verme isteği, S&P'de yukarıya doğru bir tepki verme isteği bugün var. Dolayısıyla biz de borsalarda bir tepki vermeye çalışacağız gibi. Baktığınız zaman fiyatlar gerçekten iyi ama tabii bu koronavirüs yüzünden çok ciddi dayak yedik. Gene Türkiye biraz pozitif ayrıştı. Niye? Yurt dışlara bu kadar düşerken biz bakmayın çok fazla düşmedik. Çünkü içeride yabancıda çok fazla mal yoktu zaten. O yüzden bakalım buralarda bir çift dip yapabileceğiz mi? Ama buradaki gelebilecek hareketler hep bir tepki, bir uptrend değil. Geçen sefer geldiğimiz 112 binlere doğru tekrar bir tepki yapmaya çalışabiliriz. Ama buradaki önemli olan şu S&P ve DAX'taki hareketin yukarıya doğru dönmesi. İlk tepki günleri bakalım burada bir dip oluşturacak mı? RSI'de bir pozitif uyuşmazlık var. Bir dip yapmaya çalışabilir gibi. Şurada zaten baktığınız zaman ters omuz baş omuz gibi bir formasyon yapıyor. 2837'yi kırabilirse S&P yukarı doğru gidebilir. DAX tarafı da ona ayak uyduracaktır. Petrol fiyatları gözler orada olacak. 37.23'ün üzerine gidebilirse şuradaki gapli alanı doldurmaya doğru gidebilir önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla bakalım bu krizin etkileri sakinleşecek mi? Borsada kalan dostlarımıza arkadaşlar çok uyardık. Bir, bir buçuk aydan beri hep uyardım. Dikkat edin arkadaşlar, dikkat edin. Gaza gelmeyin. İşte bu sosyal medyada işte mal pazarlayan adamları dinlemeyin. Her şeyin bir fiyatı vardır. Sakince bir düzeltme bekleyin diye. Neyse, olan oldu. Yakalanan dostlarımız varsa bugüne kadar satmayan, bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Bazen ekranı kapatıp nasıl zamanında dolar için 5.34'lerde 5.16'larda demiştim. Arkadaşlar ekranı kapatın, izlemeyin çünkü izlediğiniz zaman satacaksınız ve kaptıracaksınız. Borsa da şu anda öyle. İzlemeyin. Bu koronavirüs etkisi Geçtiği anda bu fiyatların gene %10 üstüne doğru bir tepki en azından göreceğiz. Sakin olun. Koronavirüs etkisi daha da derinleşir. Ben bunları bilemem. Sonuçta Nostradamus değilim ama her düşüşün, her sert düşüşün de çıkışı da sert olur. Dünya borsaları çok sert düştü. Yani S&P 3900, 3400'lerden 2700'lere %25, %30 düzeltti. Bunun illa bir tepkisi olacak veya buralarda artık bu iş sakinleyecek. O yüzden lütfen birazcık bir tık sakin olun. Panikle iş yapmayın. Ama işte bir kere daha kulağınıza küpe olsun diyeceğim ama muhtemelen 2 gün sonra bunu da unutacaksınız. <laughs> Yani yapacak da çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen sakin ve Mehmetçik Vakfı için arkadaşlar eğitime katılmak isteyenler için son 2 gün daha açık bıraktık. Tekrardan da katılan dostlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiğince lafta yalandan değil, elimizden geldiği kadar bir destekte bulunmaya çalışıyoruz. Ne mutlu ki bize böyle bir şeye katılan da dostlarımız oldu. Hem keyifli bir gün geçireceğiz, hem de elimden geldiğince size bu işin bazı ufak noktalarını gösterip daha bir geniş açıdan bakmanızı sağlamaya çalışacağız. Herkese hayırlı günler.